Nerede görülmüş mutasyonun öyle jilet gibi canlılar meydana getirdiği? Yani bunların iddiasına göre e, mesela çok anlamlı, güzel bir göz yapıyor mutasyon. Birdenbire, aniden. Bakıyor ki öbür tarafta yok, sağda var ama solda yok. Bir tane de öbür tarafa yapayım diyor mutasyon. Ama simetrik ve tam olsun diyor ve gayet de düzgün olsun diyor. Mesela tek kulak yapıyor önce, beğenmiyor. Ya diyor bu mutasyonun düşüncesine uygun değil. Bir tane de madem sağa bir tane yapayım, bir tane de sola yapayım diyor. Mesela beynin sağ lobunu yapıyor. Ya diyor bu simetrik olmadı, yakışık almadı, bir tane de oraya yapalım diyor. Ayakta da öyle. Mesela bir ayak yapıyor. Ya bu adam diyor yürüyemez tek ayakla diyor mutasyon. Değil mi? Bir tane de sola yapalım diyor.
Evet.
Yani ayıptır. Ben bu rezaleti bir insan nasıl göremez bunu? Ya simetri varsa, düzgünlük varsa, altın orandan yaratıldıysa burada mutasyon olur mu? Ve bu kadar teknik düzgünlük varsa, üstelik de beynin içerisinde e, dışarıda renk olmadığı halde beynin içerisinde renkli bir dünya seyrediyor ve üç boyutlu. Hangi televizyon yapan fabrika şu insanın beyninin içerisindeki netlikte görüntüyü elde edebildi? Daha teknoloji, değil mi? Bu kaliteye ulaşamadı.
Evet.
Şu üç boyutlu kaliteye ulaşamadı. Beynindeki ne? Bir tane küçük, iki tane küçük kamera var. Etten kamera. İnce iki tane sinir. Şu kadarcık da et. Beyin eti. Dünyanın bütün fabrikaları çalışıyor. Geceli gündüzlü. Yüz binlerce mühendis gayret ediyor. O teknolojiyi elde edemiyorlar. Fakat bu nasılsa mutasyonlar bunu elde etmiş. Bak insan aklı elde edemiyor. Bu kaliteyi ve bu yüksek teknolojiyi, değil mi? Bu mükemmelliği. Fakat mutasyonlar yaptı diyorlar. Hem de renkli gösterme kararı alıyor. Yani dışarıda e, ışık olmadığı halde diyor ki beyin, ya diyor ben karanlığı görüyorum, karanlığı ben ne yapacağım diyor. Mutasyonlara müracaat ediyor. Mutasyonlar diyor ki ben sana o zaman bir ışık yaratayım diyor. Işıklı aydınlık olsun diyor mutasyonlar. Tamam diyor beyin. Bir bakıyor ışık oluyor. Siyah beyaz oluyor ama. E, renkli isterim ben diyor. Değil mi beyin?
Evet.
Mutasyonlar da hemen uyuyorlar. Tamam sana bir renkli bir beyin e, görüntü yapalım diyorlar. Ama ilk, e, tek boyutlu bu diyor. Olmaz diyor o zaman, yani tek boyutlu istemiyorum. O zaman üç boyutlu yapalım diyorlar. Görüntü ters geliyor diyor gözde. Ben düzeltirim diyor mutasyon. Hiç sorun değil diyor. Çünkü ters düşüyor görüntü biliyorsunuz. O düzeltiyor. Onu düzgün göstertiyor. E, kulakta da böyle. Dışarıda ses yok, titreşim var. E, kulak diyor ki ben hiçbir şey duymuyorum diyor. Yani ses yok diyor. O zaman diyor mutasyon, ben sende ses meydana geliyor. Ses, sesi alan bir şuur yapacağım sana diyor. Tesadüf sonucu. Ve sesi, müziği duyacaksın. İnsanların konuşmasını duyacaksın diyor.
Mesela dışarıda limon kokusu var, portakal kokusu var, gül kokusu var. Burun diyor ki ben koku alamıyorum diyor. Bana bir mutasyon rica edebilir miyim diyor. Yani madem bu kadar mutasyon yaptın, böyle bir yaratıcı gücün var. Bir mutasyon yaptı, ben gülü koklayacak hale geleyim diyor. Emredersin diyor. Hemen iki buruna da, iki burunun iki kanadına da kokuyu mükemmel alacak bir sistem geliştiriyor. Ve beynin onu algılamasını sağlıyor. Beyne kokuyu getiriyor ama beyin diyor ki ben getirdin ama koku ben anlamıyorum ki diyor. O zaman sen bir mutasyon yapayım ben, sıkı bir mutasyon diyor. Tam Darwin mutasyonu yapayım. Gül, karanfil, zambak, lale hepsini sana çok güzel koklatacağım diyor. Düşünemiyorum diyor. Tamam ben sana diyor bir, bir evrim yaparım diyor. Bir mutasyon yaparım diyor. Ta çocukluk yıllarına kadar hatırlarsın. Sana hafızada yapacağım diyor. Matematik problem çözmeyi de yapacağım. Hepsini yapacağım ama biraz bekle, sakin ol diyor. Mutasyonların hepsini mükemmel şekilde yapıyor. Şimdi bu hikayeyi iki bin dokuz yılında ellerine kartonlar alarak çocuklar sokaklarda anlatıyorsa bu çok acınacak ve vahim bir durum değil midir? Ya sıfır delil var. Ya sıfır delil var. <clears throat> Bilakis milyonlarca yaratılış ispat edenler var değil mi? Yani yüz, üç yüz milyon üstünde yine anlatamıyoruz.
Evet.
Bu bir mucize.